Herkese tekrardan selamlar. Astroenerjim sayfasına hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar, sevgiler ve hürmetler diliyorum. Bugün kişisel olarak korona araştırmalarımı yaptım ve korona araştırmalarımı kişisel olarak sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu benim kişisel araştırmalarım, kişisel bilgilerim, kişisel bakış açım ve kişisel olaraktan ilahiyle aramdaki özel bir enerjiyle sizle paylaşmak istiyorum. Bilimsel olaraktan da araştırılabilir ama çok fazla bir şey bulunamayacağının kanısındayım ben. Videomuzu şöyle düzeltelim. Şimdi arkadaşlar korona araştırmalarım Oğlak Stelyumunun olduğu bir süreçte oldu korona. Oğlak Stelyumu birçok gezegenin Oğlak Burcu'nda toplanmasıyla başladı. Önce bir Oğlak anlamını araştırdığımızda Oğlak anlamı, yani Oğlağın anlamı mitolojide Yunan tanrılarından Pan ile bağlantılıdır mitolojide. Pan ise tarım, toprak, bolluk, bereket, kırsal kesimde yaşayan insanların tanrısal tanrısıdır. Yani Pan'ın tarımla, üretimle, toprakla, kırsal kesimde yaşayan insanların tanrısı oluyor mitolojide. Bereket, doğurganlığı anlatan, olduğu yere bereket veren, doğurganlık getiren bir Oğlak enerjisi mitolojide de. Pan ise Hermes'in oğlu olarak adlandırılıyor. Hermes onu bir sıcak posta sarıyor, sarmalıyor ve Olimpos'a götürüyor. Ve orada herkes onu görünce gülüyor, alay ediyor. Ondan sonra aa diyorlar işte nasıl gezdiriyor oğlunu falan fişman. Sizin anlayabileceğiniz tarzda anlatıyorum. Bu hikaye daha da uzun aslında. Eski bir takım yıldızı olarak biliniyor ve ilk çıkan takım yıldızlarından. Zodyak'ta ilk kuşak olarak biliniyor. Yani ilk yeni çıkan, yani sonradan çıkanlardan değil. Daha yeni yeni çıkanlardan mitolojide. Ve mitolojide de savaşı da anlatan bir tarihi var. Yani savaşları anlatan bir tarihi var.
Oğlağın, Pan'ın. Bununla ilgili arkadaşlar araştırma yaptığımda Pan aslında savaşta kazanan, yaralı olan diğer takım yıldızlarına yardımcı olduğu tarihte de biliniyor. Ben şimdi diğerlerini, öbür takım yıldızlarını anlatmayayım. Kafanız karışmasın. Mitolojiye baktığımızda neymiş? Oğlak, Yunanlarda Yunan tanrısının Pan ile bağlantılı, yani adı Pan olaraktan biliniyor. Tamam mı? Şimdi Pan neydi arkadaşlar bizim bildiğimiz? Pan, panzehir aslında. Oğlak arkadaşlar materyalizm, statü, para, ciddiyet, disiplin, öğretici, soğuk, çok zorlayıcı bir gezegendir. Oğlağın karması. Bu nedenden dolayı toprak altındaki yılan panzehir üretiyor ve çoğaltıyor. Astroloji olarak baktığımızda Oğlak Burcu'nun Plüto, Satürn, Jüpiter ve Mars'ta olması bu durumunun olasılığını bizlere sunuyor. Tarihte de eskiye baktığımızda, veba salgınına baktığımızda aynı şekilde olmuştu. Ve bu nedenden dolayı arkadaşlar ben kişisel olarak araştırmalarımda koronavirüsünün ilacının toprak altındaki yılandaki, yani toprak altındaki yılanın panzehirinde gizli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem mitolojide Pan adıyla bilinen Yunan tanrısı, hem gezegenlerin toprakta oluşması, yani Oğlak Burcu'nda oluşması, bütün gezegenlerin Jüpiter, Plüto, Mars, bunların oluşması bu şekilde bir şey oluşturdu. Tabii ki bu ilahinin vermiş olduğu bir sistem ile. Bunun yanı sıra bunları geçtiğimiz zaman sıcakta evet azalma olasılığı yüksek. Soğukta daha çok gelindiği biliniyor. Ama bunun belli süreleri var arkadaşlar. Bu panzehir üreten, tabii ki kim bulacak o yılanı? Kim bulacak o panzehiri? Yani böyle bir şey üretmiş ve bu panzehir ürettikçe üretiliyor, ürettikçe üretiliyor. Belki de topraklarda ekme biçme konularında bile bize çok büyük bir zarar verebilir. Yani toprakla ilgili. Mesela domates çürüyebilir, İşte ne bileyim maydanozlar, işte hani ekiyoruz ya, bunların bile çürüme olasılığı, bunların bile olumsuz olaraktan bize geri dönüşü olabilir. Çünkü hasatların da şeyini anlatıyor Oğlak. Toprak olduğu için mesela ekiyoruz, ektiklerimiz. Çünkü bu kadar Oğlak'ın etkisi topraktaki olumsuzlukları da anlatır. Depremi anlatır. Ektiğimizi düzgün bir şekilde alamamayı anlatır. Çok çalışmayı, çok çabalamayı, olumsuz enerjileri de anlatır Oğlak. Biliyorsunuz Satürn'ün de gezegeni, yani burcu Oğlak Burcu. Oğlak Burcu'nun gezegeni neydi? Satürn. Bu nedenden dolayı aslında bize birçok şeyi öğreten, bize birçok şeyi gösteren, bize birçok şeyi gözümüze sokan bir gezegendir. Evet, çok güzel savaşır, çok güzel savaşır, kazanır da, savaşlarında daima kazanmıştır. Hem mitolojiye baktığımızda hem şimdiki zamanımıza baktığımızda. Ama kazanırken de çok kişiye de yara vermiştir. Çok kişinin de canını acıtmıştır. Temmuz'da biteceğini söylüyorum astroloji olarak. Ama ilerleyen zamanlarda 2023'e kadar tekrardan olmayacağının bir garantisini veremeyiz arkadaşlar. Benim korona araştırmalarım astroloji bakımından bu şekilde. Toprağın altındaki yılandaki panzehirde ilacının olduğunu düşünüyorum. Evet, aşılar olabilir, yani deneyler olabilir, birçok deneyler olabilir. İşte onu denerler, bunu denerler, nasıl yapılır, nasıl edilir gibi gibi. Kişinin bünyesine ve bağışıklığına göre, kişinin maneviyat değerlerine, kalp enerjisine, iyiliğine göre değişir. Oğlak aslında bir yandan da adaletlidir. Bakın o yanında vardır. Gerçekten iyi olanı şifasını verir. Yani hani yardımını yapar. Ama hem o şekilde baktığımızda manevi olarak hem de astroloji ve sosyoloji olarak baktığımızda da evet, deneyler olur. Ben 12 kattan çocuğun düşüp ölmediğini biliyorum. Sizler de biliyorsunuz bunu. Yani sonuç itibariyle bir şeyleri hani ne kadar şey yaparsan yap, biraz da ilahinin seni koruması, ilahiye ne verebildiğinle de alakalı biraz. Bakın ben size bir ay 15 gün önce de söyledim. Bazı kimyalar vardır. Yani kimyasal deneyler vardır. Onları birbiriyle şey yaparsın, bulunur ilacı. Ama olmayan bir şey nasıl bulunacak? İşte ben bunu söyledim. Şimdi de söylüyorum. Bunun arkadaşlar, bu durumun, koronavirüsün ilacının toprak altındaki yılandaki pan zehirinde olduğunun kanısındayım.
Ben kişisel olarak söylüyorum. Kanısındayım. Eğer yanlış da çıkarsa derim ki ben yanlış araştırmışım. Özür dilerim arkadaşlar. Demek ki bir yerlerde bir şey kaçırdım. Bunu da açık yüreklilikle söyleyebilirim. Benim araştırmalarım bu şekilde arkadaşlar. Umarım size de bazı şeylerin, yani ben sadece düşüncelerimi, fikrimi bu videoda paylaşmak istedim. Hani deneyler yapılıyor, bilim adamları araştırıyor. Olmayan bir şey bulunmaz arkadaşlar. Olunan bir şey bulunur. Mesela bir şey vardır. Atıyorum makas, kalem. Bunlar var. Bunlar var. Var olan bir şeyi sen deneylersin. Yani yapabilirsin. Var çünkü. Ama olmayan bir şeyi neyle deneyeceksin? Nasıl bulacaksın? Nasıl yapabileceksin? Bilim adamları da böyle çalışır. Olan şeyleri deneylerler. Yani onu alırlar, o maddeden alırlar, o kimyasalı alırlar. Oradan bir şey yaparlar. Deneyler. Bunu şimdi ilk önce kimyasal olarak deneyecekler. Kimyasal olarak denedikten sonra bir de insana deneme var. Ya o insanda olumsuz bir şey olursa, ya o insanda olumsuz bir kötü bir şey olursa bir şekilde onu deneyip görmeleri lazım. Bunlar çok uzun süreçte bulunabilecek şeyler. Bunlar 2 haftada, 1 ayda, 2 ayda, 3 ayda olabilecek şeyler değil arkadaşlar. Çok uzun sürede deneylerle, kimyasal maddelerin karışmasıyla, bir de uygulaması var, insanlara uygulamasıyla çok uzun süreçte bulunan şeyler. O nedenden dolayı ben bu şekilde araştırdım ve koronavirüsünün bizden gitmesi Temmuz ayını bulur. Temmuz ayına kadar bizi evren izliyor olacak. Bakalım ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Yaz aylarında evet azalabilir ama tamamen gitmeyecek. Yaz aylarında azalabilir, rahatlayabiliriz, kontrollü bir şekilde gezebiliriz, tozabiliriz ama tamamen gitmeyecek. Tamamen gitmesi bunun bizden 2023 ara ara gelecek, ara ara gidecek, ara ara gelecek, ara ara gidecek. 2023'e kadar da bunun deneysel olaraktan araştırmalarında bir sonuç, çok fazla sonuç elde edemeyeceğimizi göreceğiz diye düşünüyorum. Araştırmalarım bu şekilde. Bu şekilde bilgi vermek istedim. Bu şekilde araştırmalarımı sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Daha dolunayın burç yorumlarını yapacağım size. Bye bye.